Sayın Yenice de bize katıldı. Sayın Aykut Yenice, Lokantacılar Federasyonu Başkanı, hoş geldiniz Sayın Yenice.
Çok teşekkür ediyorum Başak Hanım. Şahsınıza, CNN ailesine ve tüm saygıdeğer hocamlara iyi akşamlar diliyorum, başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim. İşte geçen salı da konuşmuştuk sizinle.
Evet.
Bugün kısmi kısıtlama kararı çıktı. Sizin için zaten hani lokantalar ve restoranlar için paket servise dönüleceği daha önceden belliydi. Buyurun, ne dersiniz son kararlara?
Evet. Şimdi tabii maalesef bu pandeminin başladığı bir yıl önceden bugüne kadar artık bu sektörün başına gelmedik, başına getirilmedik, hiçbir şey kalmadı. Yani bugünkü uygulamada bakın geçen hafta da konuştuk. Hocamlar teminden beri, programın başından beri izliyorum. Ev içi bulaşlar, toplu taşımalar, onlar bunlardan sayıyorlar. Lokantalar, restoranlar bunların çok dışında bir bulaş ortamı sağlarken niye hala gene evrildi, çevrildi, iş getirdi, lokanta ve restoranlara getirildi? Zaten nüfusunun 99'u, %99'u Müslüman olan bir ülkede, insanların gündüz oruç tuttuğu bir süreçte paket servisini kime satacak bu insanlar? Bugün bakın Ramazan'ın birinci günüydü. Ben akşamki bu programa hazırlık olsun diye çeşitli illerdeki oda başkanlarımı aradım. Dükkanlarla ilgili rapor aldım. Hepsinin işleri bugün %10'lar, %20'ler, %30'lar civarındaydı. Dolayısıyla zaten saat 7'de de kapatmaya kalktığınız zaman o dükkanı toplayabilmeniz için saat 5.30-6'da kapatmanız lazım. Hiç olmazsa Ramazan ayının saat İzmir mesela en geç topun patladığı ili olan 8'e doğru olacak. En azından hiç olmazsa paket servisinin iftar saatine kadar devamı sağlansaydı, iftarda online yemek servisleri üzerinden ve kendi hizmet ağımız üzerinden en azından iftar saatinde bir artı veya bir getiri sağlayabilirdik. Bakın fedakarlık istiyorsunuz, saygı duyuyoruz. Söylenenlere hiçbir itirazımız yok. Rakamlar ürkütücü boyutta, Allah korusun. Bunun sebebi bizmişiz gibi tekrar önümüze bir tablo kondu. Tabii bu tablo konurken biz bu tabloya itiraz etmek gibi lükse sahip değiliz. İnsanın söz konusu olduğu bir yerde, insanın sağlığının söz konusu olduğu bir yerde kimsenin buna itiraz etmek gibi lüksü yok. Ancak baktığınız zaman koronavirüsten ölen insanların yanında açlıktan, yokluktan, çaresizlikten ölecek insanların sayısı da artmaya başladı. Bir yıldır dükkanları kapalı olan insanlar var. Bakın patatesçiler, soğancılar kadar bile olamadık. Tarım Bakanı'na sesleniyorum. 6 aydır buradan bağırıyorum. TEPTK ruhsatı diye bir ruhsat var. Bu ruhsatı hiç olmasa bir yıla mahsuken 2000 lira olan bu ruhsatı bir yıla mahsuben öteleyin dedik. Hala tık yok, hala ses yok, hala geri dönüş yok. Patates soğancı mı olmamız lazımdı? Tarlada kalan patates soğan...
Efendim isterseniz onu da düzeltelim, yani patates ve soğancılar kadar olamadık bile olamadık doğru bir ifade değil çünkü onlar da yani üretici, onların da derdi başka, tıpkı sizinki gibi.
Hayır. Şöyle Başak Hanımcığım, tabii özür dilerim. Yanlış anlaşılmak istemem de ben kimseyi hakir görmek ve onlara eleştirmek anlamında söylemedim.
Buyurun. Evet, buyurun.
Şu anlamda söyledim. 6 aydır bağırıyoruz.
Bu ruhsatın değiştirilmesi için, bu ruhsatın revize edilmesi için, bu ruhsatın güncellenmesi için bu konuda bir çare istiyoruz. Şimdi bizden bir takım şeyler isteniyorsa, bizim işletmelerimiz bir şekilde öncelikli olarak hemen pat diye kapatılıyorsa, önümüze bir takım katı tedbirler veya bir takım problemler getiriliyorsa, buna karşılık da insanların beklentisi içerisinde olan insanların bir takım beklentileri var. Şimdi baktığınız zaman bu otellerle ilgili aşk nedir, muhabbet nedir? Gene turistik yerlerdeki efendim işletmeler aşılanıyor. Geçen hafta da burada konuştuk. Hocama da sorduk, Necmettin hocama. Bizim sektörümüzle de ilgili aşılanma konusunda ne diyorsunuz dedik. Evet, öncelikli olarak sizin de aşılanmanız gerekir diye düşünüyorum dedi. Hocamlar aynı şeyi söyledi. Peki Antalya'da, Muğla'da, İzmir'de, Aydın'da, turistik yerlerde turist sadece 5 yıldızlı otele mi geliyor? Bu insanlar sokakta dolaşıyor. Bu insanlar bizim işletmelerimize yiyor, içiyor, geziyor, dolaşıyor. Şimdi baktığınız zaman bizi bir kenara koyuyorsunuz. Yine oteller. İşte efendim siz bugün Antalya'da Kemer'den Side'ye 700'ün üzerinde 5 yıldızlı otel var. Siz hangi oteli ne zaman kimle nasıl denetleyeceksiniz iftar saatlerinde? Şimdi bugün 700 tane otelin başına polis gönderseniz Antalya'nın asayişini ve güvenliğini sağlayamazsınız. Dolayısıyla gene bugün bakın Antalya'da otellerde yapılan eğlenceler, işte Antalya'daki partileri, bunların hepsi turistik otellerde olan şeyler. Gene şimdi dönüldü dolaşıldı otellere bir ayrıcalık. Efendim yok efendim otel müşterisi şöyle olacakmış. Kimle denetleyeceksiniz? Bugüne kadar ne kadar denetlendik? Kim size istihbarat edecek 5 yıldızlı otelin işletmesinin müşterisi olup olmadığı konusunda? Dolayısıyla bunları üst üste koyduğunuz zaman sektörün temsilcileri olarak insanlar çok inciniyor ve bu konuda rahatsızlık duyuyoruz. Dolayısıyla lütfen bakın uçaklar, siz 1,5 metre mesafe koyuyorsunuz. İki tane masayı insanları birbirinden uzak tutuyorsunuz. Hala uçaklarda insanlar üst üste 3 kişi usuyor. Neymiş efendim? Klimaları çok iyiymiş, filtreleri çok iyiymiş, ağzınızda maske varmış. Yok böyle bir şey. Otobüslere bakıyorsunuz, efendim toplu taşıma araçlarına bakıyorsunuz. Hepsini, şimdi mesela temin Sayın İlyas Hocam çok güzel bir apartman hikayesi anlattı. Bu apartman hikayesinden yola çıkarak imamlardan da yardım istedi. Peki İlyas Hocam'a soruyorum. Dün Diyanet İşleri Başkanı iftarlardan sonra dedi teravih namazlarınızı evinizde cemaatle kılın dedi. Şimdi o apartmandakiler gibi bir imam bulup bütün apartman cemaat olup namaz kılarsa nasıl olacak hocam?
Ben küçük bir cevap verebilir miyim burada?
Şimdi
Hemen cevap vereyim diyor Sayın Başkan.
Müsaade ederseniz küçük bir cevap. Efendim buradaki olay şu. Bu namaz farz değil, sünnet, evde kılınabilir.
Evde kim varsa onlar.
Biz çocukluğumuzda babamız imam olurdu, bizler cemaat olurduk. Baba, anne, kardeşler beraber kılabilirdik. Toplumla beraber değil. Ev içindeyiz biz zaten.
Biliyorum hocam, biliyorum.
Diyanet İşleri Başkanımızın söylediği bu. Yani oradaki öneri bu. Siz ibadetinizi yapıyorsanız, hayır apartmanda bir araya gelin gibi öyle bir olay yok.
Yani apartmanda bir araya gelin de kılın demek değil o. Evet.
Hocam, ben de çok iyi biliyorum.
Topluluk yasak.
Ben de namaz kılan bir insanım. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sistemin ne güzel örnek verdiniz. Bir kısır partisinden yola çıkarak insanlar ne hale geldi dediniz.
Doğru.
Şimdi aynı apartmanın içerisinde namaz kılan 3-5 aile varsa buradan yola çıkarak biliyorsunuz bizim din alimlerimizin fetvaları bizim için çok önemlidir. Saygı duyarız. Onların söylediklerini harfiyen de uyarız. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya buna uygulamalar yapılırsa, bu şekilde yapılırsa onu anlatmaya çalıştım.
Ona bir şey söyleyemem tabii. O farklı bir
Dolayısıyla baktığınız zaman kuralları koyarken, bir takım şeyleri ortaya koyarken gerçekleri de görüp söylemek lazım. Şimdi bizim restoran ve lokantalarımızın gerçek anlamda bir takım sorunları var, temelleri var. Bir yıldır sıkıntıda olan insanlarımız var. Ekonomik sıkıntılarımız var. Bizden bir şey istiyorsanız bunun karşılığında bir şey getirmeniz lazım. Bakın vergiler duruyor, sigortalar duruyor, elektrik su paraları duruyor, kiralar. Ramazan ayında bu insanlar hangi kirayı, hangi gelirle ödeyecekler? Dolayısıyla bunları yaparken de mutlaka bir takım tedbirleri de getirmek lazım. Bunların beklentisi içerisindeyiz. Bizim penceremizden bu şekilde bakılması lazım. Sayın İlhan Hocam, yani biz bugüne kadar bir kere olsun, bir kere olsun bilim kuruluna davet bile edilmedik. Başkan, sizin sorununuz nedir veya ne olmalıdır, ne yapılmalıdır konusunda hiçbir şekilde dikkate alınmadık. Bu ülkenin biz gayrimilli safilasına katkı koyan insanlarıyız. Biz bu ülkenin her kentinde, her sokağında, her bulvarında, her sokak arasında olan tek esnafıyız. Ciddi anlamda aş, iş, istihdam üreten insanlarız. Bugün bir şoför, bugün bir terzi, bugün efendim ne bileyim bir berber tek başına dükkanını açabilir. Ama bugün en ufacık bir esnaf lokantası bile 10 kişiden aşağı insan çalıştırmıyor. Bu insanların işsizlikle karşı karşıya kalacağı durumları düşünebiliyor musunuz? Hangi paket servisiyle bu insanların Ramazan ayında evlerine ekmek götürecekler? Hangi Ramazan ayındaki hangi paket servisini anlatıyoruz? Başından beri paket servisi bizim sektörümüzün çözümü değildir. Lütfen bu kandırmacayı bize daha fazla dayatmasınlar. Çünkü paket servisi Amerikanvari burger sisteminin getirmiş olduğu bir sistemdir. Siz bugün sulu yemek restoranından, siz bugün bir lokantadan, siz bugün bir balık restoranından, siz bugün bir kafeden paket servisine ne verirsiniz evinize? Dolayısıyla verseniz verseniz.
Peki.
Efendim?
Peki efendim, bir Sayın İlhan'a da soralım, belki tüm bu söylediklerinizle ilgili bir değerlendirmesi olacaktır ama siz tamamlayın, buyurun, yarıda kalmasın sözünüz.
Hayır, bunların hepsinin gözden geçirilip bize bir şekilde bu kamu idaresini, tabii hocamlara saygı duyuyorum. Onlar bilim insanı olarak kendi verilerini önlerine koyuyorlar. Karşıya bir şekilde anlatıyorlar. Kamu iradesi de buna karar veriyor. Tabii bizim buradaki feryadımız ve seslenişimiz kamu iradesine. Dolayısıyla kamu iradesinden bizim yayınlayacak genelgeyle birlikte beklentilerimizin has safhada olduğunu söylemek istiyorum Başak Hanımcığım.
Peki. Sağ olunuz efendim. Buyurun Sayın İlhan.
Yani acaba paket servis saati de düşünülerek iftar saatiyle biraz uzatılabilir miydi o kısım?
Aykut Bey merhaba tekrar.
En azından bu biraz olsun rahatlatırdı bizim sektörü diyor Sayın Yenice. Buyurun.
Aykut Bey'in dediklerine katılıyorum. Ancak şunu da bir kez daha ifade edeyim Aykut Bey. Biz bir irade değiliz. Biz bilimsel danışma kuruluyuz. Burada bize hedef gösterici sözleriniz olduğu sürece biz hepimiz çok üzülürüz.
Biliyorum hocam.
Bakın diyorsunuz ki bizi dinlediniz mi? Benim sizi dinlemem için Aykut Bey kapım açık. Buyurun hemen gelin ama bakanımızın demesi lazım ki Aykut Bey buyurun gelin biz sizi dinleyelim, bilim kurulu hocalarımızla bir araya gelin diye. Böyle sadece bilim kurulu üzerinden konuşmak çok doğru değil diye düşünüyorum Aykut Bey. Mustafa İlhan diyorsanız buyurun gelin, her zaman kapım açık. Kim yazsa herkese cevap veriyorum. Beni de tanıdınız diye düşünüyorum kendi adıma. Bu arada sizin önerilerinize geleyim.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki bu önerilerinizin karşılığı, az önce söylediğiniz ekonomik önerilerin karşılığını mutlaka devletin vermesi gerekiyor. Sizin de söylediğiniz gibi yani bizim yapabileceğiniz bir şey söz konusu değil. Ama rakamlara baktığımızda biz rakamlarla ilgili bazı şeyleri ortaya koyuyoruz. Bakan Bey'e açıklamamızı yapıyoruz. Bakan Bey de bunu Bakanlar Kurulu'nda değerlendiriyor. Türlü boyutlarıyla bizim bildiğimiz ya da bilmediğimiz üzerinden değerlendirme yapılıyor. Ben de size katılıyorum. O yüzden de zaten bir tam kapanma söz konusu olmadı. Tam kapanma olmayacağını geçen hafta da sizle de beraberdik. Mehmet Hoca da vardı. Yine hepimiz beraber konuştuk. Tam kapanma, topyekün her şeyi kapatmak yerine kontrollü bir şekilde gitmek, biraz daha rakamları aşağı çekecek önlemlerle gitmek açıkçası daha cazip ki bunu gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanımız da görmüş, kabinemiz de görmüş ve ona göre bir karar almışlar. Şu konuda haklısınız. Yani süre belki daha çok uzatılabilir Ramazan'ı da düşünerek. İftarı da kapsayacak şekilde paket servis uygulaması yapılabilir. Bunda bir güncelleme de yapılabilir açıkçası. Bunun için geç de değil diye düşünüyorum açıkçası. Bu talebinizi bence İçişleri Bakanlığımıza, Sağlık Bakanlığımıza iletirseniz dediğiniz doğru. Hani belki sahura kadar açık olmaz ama işte Türkiye'nin geneline baktığımızda, kabaca baktığımızda 6.45 gibi diye düşünsek, hani doğu illerimizde, Kars'ta, Van'da, Edirne tarafında da kabaca 8 gibi düşünsek, onun üzerine bir saat koyacak şekilde belki restoran çalışanlar için ya da restoranların servis alanları için 21 gibi bir rakam benimsenebilir. Bu konuda size katılıyorum. Yani fırınlar için de bu geçerli olabilir. Böyle bir güncelleme yapılabilir diye düşünüyorum. Yani bir şey yapıldıysa, onun etkileri oluyorsa bunu da değiştirmek çok da zor değil açıkçası. Hem bilimsel gerekçeler hem de ekonomik gerekçelerle bir kere bunu söyleyeyim. Bunun ötesinde paket servis şu anda artık uygulamada olacak. Burada da haklısınız. Özellikle esnaf lokantası gibi herhalde özellikle belli bir yaşın üzerinde olan Başak Hanım hariç tutuyorum. Buradaki bizler için sulu yemek ya da esnaf lokantasında yemek yemek en çok tercihimiz ettiğimiz şeydir. Hele ki Ramazan dönemi düşündüğümüzde açıkçası. Ama şu an geldiğimiz noktada paket servis üzerinden gidilmesi zaten 15 gün önce bir karar alınmıştı.
Biraz daha sabrederek haklısınız. Biraz daha kamusal destekte alarak bu süreci daha iyi atlatmak ya da böyle ufak rotuşlarla süreci biraz uzatmak gibi baktığınızda daha ileriye doğru gitmek hep beraber mümkün olabilir diye düşünüyorum. Aşılamayla ilgili söylediğiniz konuda da burada da yine turizm sektörünün öncelikle aşılanması konusu yine kamunun karar verdiği bir alan açıkçası. Öncelikler planlaması yapılmıştı biliyorsunuz. İkinci grupta öncelikler vardı ama öncelikler içerisinde öncelikli meslek gruplarının hangisi olacağı ile ilgili yine kamu karar veriyor. Bunu da böyle düşünürseniz açıkçası çok memnun olurum. Kişisel olarak da dediğim gibi her geleni dinlediğim için ne zaman gelirseniz ararsanız da sizi dinlemekten de memnun olurum. Onu da söyleyeyim size.
Hocam zarafetinize ve nezaketinize çok teşekkür ediyorum. Şahsınızı asla rencide etmek veya kötü bir kelamda bulunmak gibi bir haddimi aşan bir davranış içerisinde değilim. Özür diliyorum o anlamda öyle şekilde anlaşıldıysam. Ben sadece bir genelleme yaptım.
Estağfurullah, estağfurullah. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Dolayısıyla da kamu iradesi tabii ki şu anda bizim muhatap olmamız gereken ve bizim muhatap alması gereken kesim olarak görüyoruz. Dolayısıyla beklentilerimiz de onlar, ifade özgürlüğümüz içerisinde bunu kastetmiştim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun yaklaşımlarınız için.
Peki, Sayın Yenice, size teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, sağ olun.